İşte bunlar insanlar içerisinde hırsızlık cihetiyle en aşağıda olanlar. Namazdan çalıyor. Rükûyu doğru yapmıyor. Secdeyi doğru yapmıyor. O zaman melekler o namazı alıp da Allah Teala'nın huzuruna çıkarmıyorlar. O ruhu olmayan bir kuş şu kadar olsa uçabilir mi? Uçamaz. Kokar. Ama şu kadar kuş o ruhu varsa kanatlanıyor. Namazın ruhu da huşudur. Eğer huşu varsa kanatlanır gider o namaz. Eğer huşusu yoksa abdest almaya başladığınız an Mevla'nın huzuruna çıkıyorum, orada düşünmeye başlarsa o zaman zevkle gelecek, o namazı kılacak, o namazı melekler alıp götürecekler. Allah'ın inayetiyle kardeşlerim Rabbul Alemine Muhammed Murat kardeş, Murat Bedahşi'ye yazıyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Namazın ehemmiyetinden, öneminden bahsediyor. Allah Teala rükû ve secdelerimizin hakkını vermeyi bize ihsan eylesin.
Amin.